Evet, bugün sizlere Almanya'daki ambulans değişiminden biraz bahsetmek istiyorum. Öncelikle kırmızı ve mavi çantamız ve bir de çocuk çantamız var. Bunları değiştiriyoruz. Yani üç tane çanta değiştiriyoruz. Daha sonra üç tane materyal yani cihaz değiştiriyoruz. Bunlar ventilatör, monitör ve aspiratör. B T M kutusu dediğimiz yani kırmızı reçeteye tabi ilaçların bulunduğu bir kutu var. Onu değiştiriyoruz. Ve burası çok iyi bence. İlaçların komple değiştiği bölüm. Yani değiştireceğiniz araçtaki ilaçların hepsini alıyorsunuz ve yeni araca monte ediyorsunuz. Ve bu işlemlerin tümü totalde beş dakikanızı alıyor. Bunun dışında bir form doldurmanız gerekiyor. Hem bilgisayardan hem de yazılı olarak bir form doldurmanız gerekiyor. Ve şefinize bilgi veriyorsunuz ve süreç tamamlanıyor. Herkese iyi seyirler.